Başkanım burada içindeki deniz suyuna, sıvılaşma var, suyuna, kirli suyuna, başkanım
Ne burası?
Başkanım burada
Parsel mi burası? Allah razı olsun.
Razıyız, çalışıyoruz, hep beraber birlik beraberlik.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Bu içindeyiz.
Eksik olma, Allah razı olsun. Eksiğimiz varsa düzeltir. Sorun olmaz inşallah. Tamam mı? Yok yok estağfurullah. Delikanlı. İyi misin? Nasıl gidiyor? Hadi Allah'a emanet olun. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bir kilometre açılış ne kadar? Açılış kilometre 8,5. İstanbul'da ne kadar? 15. Kalkıp mı? Yok.
Başkanım nasılsın? Hemen abi inşallah. Eyvallah.
Tamam bir yapayım. Bir de temizlik yaparken bu parkın içinde bak böyle kilit taşı gördün mü bak onları da al. Sadece şeyde yaprakları da içeride ne varsa onu da al, tamam. Ne yapalım yapalım.